Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bizim eserli kuş Orik gene çıkmış piyasaya. Bayağıdır kayıptı. Hadi şekeri yukarı kümesi üstüne. Onun eşi nerede? Ha burada. Şekeri posta bu en son yakaladığım postayla eş almıştı. Onun da kanadını şimdi açtım. Ne yapıyorsun birader?
Vallahi bugün geldik takılıyoruz. Kaçak yakalamaya çalışıyoruz. Islanma, ıslanıyoruz. Başka bir şey oldu yok. Yağmur olduğu gibi üstünden geçti.
E kaçak indirmişsin, yakalamışsın, salmışsın gene.
Tamam kırıktı.
He.
Kırık, patlak, çatlak hepsi bize geliyor.
He.
Çektim videosu zaten. Hiç bantlamadım. Gerek yok dedim. Banta yazık dedim.
Aynen.
O da aldı başını gitti.
Baska var diyordum bir tane de.
Oraya indi kaldı orada. Yağmurda ıslandıkları için çıkamıyorlar ve kondukları yerde kaldılar.
Allah Allah.
Alçalttığımda bana kaldı olan. Bugün erken geldim. Erken geldim de o hiçbir şey de yok. Hava bozuk. Yağmur yağıyor. Benden başka da kuşçu yok.
Ben de geç geldim.
Hani kuş kaçacak, kuş kaçacak adam yok.
Şekeri. Bak eşinin kanadını yeni açtım. Bak orada orada.
Ya ikisi birbirine çok benziyor. İşte ikisi eş alsın.
Hangisi ikisi?
En uçtakiler. En köşe, en baştakiler postalar.
İkisi de dişi.
Olsun eş alsınlar. Hollanda'ya mı götürek? Erkan'ın yanına gönder orada. Eşcinseller var ya.
Ee.
Erkan Sezen'e de selamlar. Erkan Sezen'i unutmadık. Bekliyoruz gelmesini. Tatlı çikolata getirecekler.
Kan, kanka kanka diyor da kankalığını yapmıyor.
Hol Hollanda çikolatası getirse de yesek bari. Serkan iyi, Sercan iyilerdir inşallah. Neler çektiğimizi görsünler bu yağmurda çamurda. Arkadaş bugün çok üşüdüm.
Çik çik postanın da kanadını açalı oldu bayağı da. O da yerden kendini kaldırmıyor.
Korkuyor.
Uçmaya korkuyor.
Ya. Çok çok üşüdüm. Çok.
Aşağı, aşağı uçuyor.
Ne?
Orik.
Sen.
Şu postayı da kaldıracağım. Giderse gider, gitmezse benimdir.
Hangisi? Ha, beyaz olan. Beyaz kuyruk.
Aha. Aynen.
Al aşağı aşağı bir tur attı, geri gelsin sonra uçurur. Şimdi uçmasın direkt.
Nereye gitti? Turda mı hala?
Önce bir çatı.
Göremiyorum ki.
Üstümüz üstümüz ya.
Eşiyle beraber uçuyor işte. Diyecektim.
Tamam, yok. Kondu mu lan?
Yok canım ha burada işte altta. Hep siyahla karıştırıyoruz. İkisi de aynı ya. Bak.
Aynı sırtında aynı leke var.
Evet. Sırtındaki leke aynı. Kuyruklar farklı işte.
Kuyruğu da aynı olsa karıştırır da.
Şeker posta. Senin dişini saldık bak. Orada duruyor. Çık yukarı. Ben onu e, videoda belki fark etmediler. Kuşlar havada bakıyorum. Kuşların arasında diyorum değişik bir kuş var diyorum. Yabancı kuş var diyorum. O arada dalıyorum, sohbet ediyorum falan. Buradayım. Arkamı bir döndüm. <coughs> Baktım kümesin üstünde.
Öyle oluyor bazen işte.
Hani havadaki benim bangolar da aynı öyle. Sırtı güllü ya.
Yani o yakaladığım baska da öyle, mavi baska da öyle.
He.
Hani kuşu görüp kuş gösterip tura sokup da yakaladığımızdan değil yani. Kuş da uçarken araya girmiş, indirirken fark ediyor.
He. İyi sen gene fark etmişsin. Ben fark etmeyip uçurduğum da var.
Niye? Bugün de beyaz bangoyu bantlıyordum ben. Güllü bangoyu.
Niye?
Kaçak sandım bizimmiş. Aş aşağıdan geldi.
Allah Allah.
Yavaşça indi. Ürkek ürkek diyordu. Dedim bu kaçak herhalde.
Ha, onun dişisini dinlensin diye aşağıya aldım.
Ben yere yere yem attım. Bu direkt kümese girip folluğa girince bizim olduğunu anladım ben.
He. Onun dişisini sakladım ya ben dinlensin diye. Bir onun eşini de sakladım çam kanadı.
Ne dinlensin diye.
Ya sürekli yoruyor. Halsiz halsiz. Dişi halsiz.
Ya. Tam dişi, dişi sakladıysan bu adam bu kuş da herkese saldırıyor işte.
He.
Ya bugünkü indirdiğim o siyah beyaz tip kırık. Onu bile eşledi o.
He. Allah Allah.
Ve eşlemeyen kalmadı ki.
Aa. Guldur guldur oturuyor işte.
Kara kanat eşledi, beyaz eşledi.
Allah Allah.
Vallahi. Ha geldi.
Hani?
Yok, sete geldi seninkinde. Çatıdaydı.
Ha şeyi diyorsun. Postayı. Ben de bahsettiğin dişi geldi zaten. Kuş geldi, geldi sandım.
Kuş gelmez zaten. Çok geniş uçuyor. Bir yer arıyor demek ki.
Şu Mardin'i enselesene. Dolabın üstüne çıkmış.
Kalkıyor.
Kanat, kanatlarını tam bir tamlamasa
Kuş kalkarsa inmez bir daha.
kalkarsa inmez. Dört gün sonra iner.
Nereye iner ama?
Rekor, rekoru beş gün aslında bunun. Beş gün kaybolup geri geldiydi.
Bu o bu ya. O yavru mu?
Evet. Bir gidiyor dört gün beş gün sonra geliyor ya. O işte o, o yavru bu yavru.
Kanadını yeni açtığımız posta turda. Şu sineklerin efendisi. Niye uçmuyorsun?
Şimdi
Sinek. Gökyüzünde sinekle dolaşan.
atmacayla beraber uçuyor.
Uçar. Onun özelliği o. Yüksek uçucu.
Atmaca alacak bir gün göreceksin sen bunu.
Yok, onu alamaz.
Makara yaparken peşine düşerse görürsün.
Oy. Semazen gibi dönüyorum ha. Sen de beni çeksene. Onu da ekstra paylaşırım. Bu ne arkadaş ya? Az geniş dönün lan.
Evet arkadaşlar, şu kadar size video hazırlaması böyle işte. Ha, kuşlar havadayken ya Allah ya sabır diyerekten, sırf sizin gözünüz bozulmasın diyerekten daha da dönüyor.
Vallahi dönüyorum ama başım döndü.
Abim imana geldi, Mevlana gibi dönüyor, Konyalılar gibi.
İmana geldi derken imansız mıydım, aşk olsun ya.
Yok ya, kuşlar uçarken dönüyor.
Diyor vallahi başım döndü.
Yapacak bir şey yok. Evet Şükrü Bey, e, kuşçuluk hakkında ne düşünüyorsunuz?
E bu kuş gitmemiş Serhatlara.
Kim?
Serhatlara gitmemiş, hala bizde takılıyor.
Gidiyor geri geliyor, ne yapsın?
Allah Allah. E sonuçta bizim kuşumuz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben videonun daha sonra devam edeceğim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Şükrü Yakar size video hazırlaması böyle işte. Ha, kuşlar havadayken ya Allah ya sabır diyerekten, sırf sizin gözünüz bozulmasın diyerekten aha da dönüyor.
Vallahi dönüyorum ama başım döndü.
Abim imana geldi, Mevlana gibi dönüyor, Konyalılar gibi.
İmana geldi derken imansız mıydım, aşk olsun ya.
E yok da yani kuşlar uçarken dönüyorsun.
Diyorum vallahi başım döndü.
Yapacak bir şey yok.
Vay maşallah. Bayağı yükseldiniz. Aferin. Ben şimdi böyle buradan dönmeden çekebiliyorum.
Kırmızı dönek alçaldı.
He?
Kırmızı dönek alçaldı, emmin oraya indi. Onu indirseydik bugün.
He.
Yövmeyi doğrultup tatlı parası çıkar. Ha, orikli kapıyı.
Orik de kalktı. Orik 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 orik. Arkadaşlar bu çekimimiz de bu kadar olsun. Yemleme faslına geçeceğim. Şu yavruya kusanları falan. Onlara bir doyurayım. O arada bir şey gelirse ekleme yaparım.
Hatta Halil İbrahim abi, Sercan, Serkan, Erkan Sezen.
Gelmezse
Neydi o? Pogion, Pigon.
Mücahit.
Mücahit mi diyoruz ha?
Mücahit olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tat, tatlıcı, tatlıcı abim,
Yanlış hatırlıyorsam <laughs> abi kusurumuza bakma.
tatlı, tatlı getiren abinin ismi neydi?
Halil İbrahim.
Halil İbrahim İnan abi.
Sen onu nasıl unutursun ya?
Ya dur ya.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Saat bir, bir buçuktan beri buradayım.
Halil abi duydun mu?
Dondum ya.
Bak bak.
Tepsisi, bak tepsiyi hazırladım. İçine bir de Türk kahvesi koydum bir paket.
He.
Hani tepsi boş gönderilmez.
He.
Hani tepsiyi istediği zaman haberleşip e, alabilirsin abi.
O yakaladığım alamardini kaçırmasaydım Halil abimize çok güzel hediye olacaktı da o.
Yıkadım, temizledim.
Bir anda bir anda dalgınlığıma geldi.
Halil abi
Dışarıda bıraktım, salmada bıraktım kuşu.
o nasip değilmiş o.
Yoksa gerçekten ona ben de üzüldüm. Erkan bile yazmış Hollanda'dan. E, kanka onu bana ayır ben gelince alayım diyor.
Niye? Ver bu, ver bu. Bu Mardin'i ver Halil'den abi. Şundan gittiği yere bak Allah'ın seversen.
Nereye gidiyor? Geziyorlar işte ya.
Eve mi gittiler bize ne?
Neyse bizim çenemiz düştü. Kuşlar aç kalacak. Hadi. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın ha. Bir beğeni at.
Hop hareketlere başladı. Hadi dolapçı. Aa, çok puslu görünüyor. Dolapçı burada. Beyaz kimin? Kaçak. Dolapçı nerede dolapçı? Hoppa.
Bu kuş gitmiyor bizim değilse.
Hangisi? Değil ya. O kaçaktı dedim ya, araya girdi dedim ya.
Siyah yapıyordu.
Aferin be. Ana. <coughs> Yakalayamadım.
Abi üstünde değil mi?
Kaldır kaldır. Dur modu değiştireceğim ya. Nerede? Akşam kaçağı geliyor gibi bir hareketlenme var arkadaşlar.
Bakalım içeriye kaldı mı?
Hani? Yok. Oraya gömdü. Yukarıdakiler kim? Sarılar. Gelmeyince gelmiyor işte. Post. Bizim posta mı ka- kaçtı lan yoksa?
Hangi? Beyaz kuyruk mu?
Ee, o mu gitti yoksa? Onu göremiyorum şu an.
Ha.
Kümenin en üstündeydi. Dur bakalım gel gel.
O nerede miydi? Açıkta mıydı peki?
Aa, çapara bakalım. Çapar dönüyor. Dönüyor. Dönüyor geliyor. Ya buradaymış ya o.
Ha?
Burada burada.
Ha. O kaybolsa kara kuyruk postayla eş olursun.
He.
Yedeği var.
Yedeği var aynen. Neyse kaçak gelmedi. Paylaşamayacağız bunu.
Bence gelir. Bir tane kaçak gelir ama beklemekte fayda var.
Ha bilmiyorum.
Bence gelir.
Hayır o yüksek binanın orada çatının köşesine kondu gibime geldi bana da.
Bu havada kuş kaçaksa gelir ya.
Biri kümenin arasından çekti gitti. Şu köşede sanki kuş duruyor gibi görüyor. Kuşkonmazın en üstü görüyor musun? Yüksek binanın orada bak.
Ben çatıyı göremiyorum, kuşu nasıl görüyorum?
<laughs> Ya kuş gibi duruyor orada bir şey ama bilmiyorum. Neyse beklemeye devam o zaman. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz yüksek binadaki Kuşa bakarken o mu falan derken
Ben dedim sana kaçak gelecek diye.
<laughs>
Ses yapma, ses yapma.
aşağıdan ara. Dur, görüntüye bile giremedi daha. Nerede?
En başta, en başta, en baş köşede.
Ay, akşam kaçağı geldi. Üşüdüğümüze değecek mi bakalım?
Gel.
Göm yemi göm.
Atıyor.
At at. Lan posta girdi. Oh. Rahatladı, tüylerini de kabarttı. Mavi baş. Altın baş mı mavi baş mı? Şöyle. Bir kafasını kaldırsa resim alacağım. Heh, aldım.
Gel, gel, gel. Hadi gel.
Tek tek atma la. Bayağı atsana şöyle bir.
Ya dur.
Görsün abonelerimiz de görsün.
Dur, ses yapma, indi, sete indi.
Ben zaten kenardayım. Sete mi indi?
Sete indi. Kapıyı aç, kapıyı. Gel, gel, gel.
Postanın olduğu yere at yemi. Bu saatten sonra nereye gidecek diyeceğim de.
Abi bu işin şakası olmaz.
Olmuyor işte da, Allah Allah. Biliyorum. Dur. Açamıyorum. Yüz görümlü istiyor.
Abi ses yapma ya.
Tamam. Dönüş kuşları kümesi sever. Hadi bakalım.
Hadi.
Kümes delisi kuşlar.
Akşam oldu, nereye gideceğim başka, gel. Yemin iyisi burada.
Tek tek atma şunu ya.
Gel, gel. Gel, gel, gel. İşte bu. Arkalıyım.
İçeride kuş zaten. Arkala. Al bakalım eline nasıl bir şey.
Karnı doyunca kalkar gider.
Aynen. Po şeye ne yaptın? Tuttun mu? Aa, yavaş.
İşte bu.
Tamam, sıkıntı yok.
Gel. Ha.
Postacı posta yakalar normalde de bu da gidiyor kelebek.
Bu ne? Bunun gözleri değişik lan.
Nasıl?
Biri, biri beyaz.
He, biri cam göz, biri kırmızı göz.
Dünyaya herkesin gözünden bakmak istiyor. Siyah göz, beyaz göz.
Şöyle tut bakayım bir. Resim çektim kümesin üstündeyken de. Burada da çekeyim şöyle. Bir güzele benziyor lan. Hadi hayırlı olsun kümesimize.
Akşama kadar bekledim. Sabaha kadar bekledim lan. Dondum lan sekiz yüz lan.
O büyük binadaki hareket ediyor ama bak.
Bant nerede bant?
Bant şurada.
Kuşun iyiliğine için bir bantlamak lazım.
Neyse arkadaşlar. Akşam kaçağımız da geldi.
Hadi yemi hak etti zaten. Ah.
Kapa- ka- kapanış zaten yapıldıydı.
Ah. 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 Yemi hak etti zaten.
Hayır sen kaçak kaçak buradayken de öyle bol bol atman lazımdı.
Ya kuşlar çatı çatı ediyor, ürkütüyorlar. Oraya almalar.
Çok, çok atarsan çatırdamıyor işte, kafalarını kaldırmamaları lazım.
Ya öyle değil işte, öyle olmuyor işte.
Üç tane attığın zaman hemen kaldırıyorlar kafalarını.
Ben size bu ben size kuşçuluğu öğreteceğim ben size.
Öbek öbek atacaksın, kafalarını kaldırmasın. İyi öğretirsin. Neyse hadi.
Kuşuna göre değişik.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Şunu da yakın.
Donduk, kapatıyor. İyi hadi gördük gördük.